Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz kankalar? Arkadaşlar bugün D L S oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ee, P E S iki bin yirmi bir gelmiyor. Niye? Arkadaşlar şey yine e, çıkarttılar beni artık oyundan. Üçüncü kez benim e, şeylerim silindi, karakterlerim. Ona dedim bırakayım. Burada gördüğünüz gibi bizim takımımız var. D L S yedide e, beraber oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar like atın. Hadi arkadaşlar başlayalım. Bir de arkadaşlar biz Paris'iz. Paris koydum buraya. Paris, Paris, Paris.
So the semi-finals then. Which team will make it to the final?
Oyuncular olduğu için.
They're playing three five two. Can this help them?
Ondan arkadaşlar e, bunun ikincisi e, D L S, hmm, bu D L S'nin birincisini de çektim hatırlıyorsam. Bu ikincisi. Duruma göre Ergan, Ergan, Ergan çalım yaptı. Ergan pas verdi Ergin, Ergin uzun pas, Nelson kafayla vurdu dışarıya. Nelson, Nelson yaklaştı. Kaleci attı. Gerbeyl, Gerbeyl kapamadı. Reca, Silva, Baston, Giasi, Nazola, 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 Yusufor, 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 Yusufor. Pasını verdi, pasını Gerbeyl. Gerbeyl pasını aldı. Gerbeyl, Gerbeyl çalınıyor. Gerbeyl, durma Gerbeyl. Gerbeyl, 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 Gerbeyl diyoruz ama olmuyor. Gerbeyl çıktı. Alging, Gerbeyl, Gerbeyl, Gerbeyl orta yaptı. Nelson, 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 Nelson geçemedi. Kaptırdı.
Sergio Nelson koştu ama offside'da. Reca, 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 Reca. Horgan saldırdı. Reca, Giassi, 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 Carlos, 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 Carlos yürüyor, yürüyor, yürüyor. Carlos'tan Hernani, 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 Gabriel Nelson'a doğru bir yer ortaya açtı ama kaleci kurtarıyor. Birinci yarı bitti. Dakika bir gol iki yapamadık arkadaşlar. Daha bir gol bile yapamadık. Daha beraberiz. Uzatmalara gidebiliriz. Fernando Torres kaptı önünü. Fernando Torres yürüyorken kapı, kaptırdı Maguire. Giassi, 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 Bastoni. Bastoni'ye pası verdi ama Carlos izin vermedi. Bastoni, Carlos, Bastoni, Bastoni, Carlos, Carlos. Bu sefer Carlos'ta kaldı top. Carlos, Fernando Torres, Fernando Torres, Fernando Torres yürüyor, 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 yürüyor dedik. Değil mi? Nelson iş. Nelson, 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 Nelson. Gabriel çıkmak. Gomez'le hayır dedik. Gitti. Fernando Torres. Fernando Torres kapamadı. Amiman, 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 Amiman. Reca, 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 Reca. Gerbeyil kaptı. Gerbeyil, Gerbeyil, Nelson, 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 Fernando Torres, Fernando, Fernando Torres, Hernani, Hernani, Nelson bir şut çekti ve gol. Gol. Hernani'nin kavayı yedeklerde olarak. Bakın arkadaşlar, tekrar izleyelim. Bu burada Fernando Torres uğraştı, uğraştı. Sonra bir verdi Hernani. Hernani kaptı gibi Nelson'a yolladı. Bakın. Kaptığı gibi Nelson'a yolladı. Sonra Nelson zaten önü boş. Önce kalecinin önüne attı.
Ve gol. Öyleymiş. Gördük. Arkadaşlar bizim yukarı Mardin'de ee, şey oldu ya. Kar yağdı. Ondan video çekemedim. Karla oynuyoruz. Aa. Nakawabi. Nakawai. Nakawai. Arkadaşlar biraz e, dikkatimi oyunu da biraz veriyorum. Silva! Kafaya bak. Silva. Carlos izin vermez dedi. Fernando Torres. Fernando Torres. Fernando Nelson kapamadı. Kovalke. Magaria. Amamin. Carlos izin vermedi. Silva. Silva'da kaldı top. Nelson'u yolladı ama Nelson yetişebilir mi? Yetişti. Gerbeyel'la orta açmak istedi ama Fernando Torres'i koydu ve Torres çıktı. Roberto Torres çıktı. doksanlarda oynuyoruz ve gol kazandık. Gerbeyel yedi numara Paris kazanıyor. Sonunda ve burada da oyuncular varmış. Ne? Neymar falan arkadaşlar. Bunları kazanmak istiyorsanız arkadaşlar elmas lazım size. Bende de elmas yok. Arkadaşlar challenge gel challenge yapıyorum. Şimdi Gerbeyel kale koyacağım. Kaleye koy koyacağım. Arkadaşlar ee, diğer video bir olacak. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı ve zilleri açmayı unutmayın.